Yani aslında bugün özgürlük üzerine biraz düşündüm.
Dur, düşürürsün.
Ne kadar özgür olduğum hakkında ya da özgür müyüm gibisinden. Yani çok basit değilim yani. <laughs> Gülüyorum ama bu kötü bir şey tabii ki de. Çünkü yıllar geçtikçe kendi içimdeki o heyecanın, hevesin, özgürlük üzerine, özgürlüğüm üzerine, yolda olmak üzerine düşündüğüm şeylerin gün geçtikçe benden gidiyor olması ve yaşımın bu orantıda büyümesi, kendimden ödün vermelerim gibi şeyleri düşündüğüm zaman hayat anlayışımın da değiştiğini, değişmeyeceğini düşündüğüm şeylerin değiştiğini fark etmek bir noktadan sonra öyle bayır aşağı yüksek bir hızla koşuyor gibi hissettiriyor.
Dur.
Çünkü nerede durmam gerekiyor ve hangi sokağa dalmam gerektiğini asla karar veremiyorum. Karar versem bile bunu bulmak, bunu görmek ve bunu seçmek doğrultusunda bir şeyleri başaramıyorum. Ve bu noktada da durup düşündüğümde diyorum ki ne kadar özgürüm ki?